Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bayram tatili için İstanbul'a geldik. Bakın burada kim var? Bungalovcu Tahir ustamız. Dolap yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane dolaplar üretiyor. İnşallah bayramdan sonra beraber gidip eksiklerimizi tamamlayıp sezona hazır edeceğiz villayı. Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Evet, ustamız gerçekten sanat eseri yapmış yine. Evet, içini de gösterecek şimdi bize.
Azıcık işlerimiz kaldı burada. Ufak tefek. Burayla.
Ustam, raylı sistem mi bu?
Evet, bu raylı sistem en güzel sistem.
Konum...
Burası da amasörlü çekimi bindirme
Evet, kıyafetleri indirmek için.
kıyafetlerimiz için. Burası da aynı raf. Burası da olacak aynı şekilde.
Da e, mobilyamızı da göstermiş oluyoruz.
Kocaman, çok şahane. Aynı şekilde alt tarafı.
Bir de diğer bölmemiz var değil mi ustam?
Diğer bölmemiz burada.
Tahir ustam sadece özel müşterilerine dolap da yapıyor. <laughs> Evet.
Bu da yine aynı şekil. Askılığımız. Amatörlü. Her şeyimiz biraz lüks oluyor bizim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bu işten sonra inşallah tekrardan Kalkan'a dönüp villamızı bitireceğiz. Zaten bitmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.